Girmiş. O bunalmış, çatlıyor zaten. Hani adam beygir gibi adam diyorsunuz ya. Hakikaten beygir gibi. Mesela ilginç bir şey söyleyeyim. Mevlana Hazretleri'nin şeyi, hocam biraz sesin kıs. Sen sendeki köpeği eğittin mi? Ne o? Köpek. Nefs. Köpeği eğitmişsen av köpeği olur. Eğitmemişsen dağ köpeği olur. Şimdi bak. Dağ köpeği ne yer? Leş yer. Av köpeği ne yer? Sahibi müsaade ederse tavşan yer. Öyle mi? Ya kim, kim hocam? Burada. Benim içimde. Tasavvufla acizane bağışlayın tanıştıktan sonra hatunla hep dövüşüyorduk böyle. Fıkıhçıyız ya o zaman. Dini kurallar uyguluyoruz. Hatun dedi ki, fark etti kadıncağız. Benimle dövüşmez oldun dedi. Bir ağız ben adam değilmişsin. Şimdi dağ köpeği ya eğitilmemiş. Haset yiyor. Kibir yiyor. Ucup yiyor. Mal sevgisi, makam sevgisi, dünya, şan, şöhret, servet, şehvet, kin, garaz, öfke, gadap. Hocam sen ya çöplük gibisin be. Evet ben çöplük gibiyim. Onun için melek gelmiyor yanıma. Ve Allah dostlarının şeyleri bunlar. Mevlana Hazretleri'nin şeyi. Köpek gibi. Peki eğitilirse ne yer? Güzel ahlak yer, namaz yer, oruç yer, tesbih yer, dua yer, zikir yer, kötü kelimeler kullanmaz. Ondan sonra ne yapar? Doymaya başlar. Ölmüyor ha. Bakın şimdi. Birisi av köpeği, birisi dağ köpeği. Hatta bazen burada ileride notlarım arasında var. Ee, ormandaki bütün hayvanların kötüden iyiye. Bakıyorsun bazısı böyle hakikaten tavşan gibi değil mi? Bazısı kelebek gibi. Yumuşacık böyle rüzgardan alınıyor. İşte ne diyelim? Ama burada bir de insan sıfatı var der. on sekiz bin alemden madde var bizde. Onda ne yapacaksın? O diğer bütün hayvani sıfatları kaldırıp yok ettikten sonra hayvani sıfatlardan sonra bir insani sıfat var. İşte oraya gelince işi kurtaracağız. Hatta şey var. E, Yunus Emre'nin burada bir sözü var. Hak bir gönül verdi bana, hademeden hayran olur. Bir dem gelir şadi olur, bir dem gelir giryan olur. Bir gün geliyor şad oluyor, bir gün geliyor ağlıyor, giryan. Ya ama ne, niye ağlıyorsun? Şimdi Yunus Emre'nin şeyi, şu son bölümü var esas çok güzel. Bir dem sanırsın kış gibi, şol zemheri olmuş gibi. Bir dem beşaretten doğar, hoşbayla bostan olur. Yani bir bakıyorsun gülüyor oynuyor, beşaret gelmiş, müjde gelmiş, sanki şey cenneti geçmiş. Hani espri yaparlar ya öyle, güldü mü? Ya, niye gülüyorsun ki? Sırat köprüsü mü geçti? Cennete mi kavuştu? Ömür boyu, ömür boyu uyumayan evliyalar var. Niye uyumuyorsun diyor. Azrail ben uyurken gelirse diyor.
Bu kadar ucuz mu? Yani insan imanını şeytana çaldırma korkusu yaşamama. Yaşamıyoruz. Bir arkadaşım vardı Eindhoven'da, şu an hala Hollanda'da. elli bin markla geldi birinde. Bahçelievler'den bir daire aldı gitti. Geldi. O zaman ben Hollanda'daydım. Ya Mehmet dedi, bir şey öğrendim ne? Her zaman iki bin üç bin markla Türkiye izine gidiyorduk. Hiçbir şey yoktu. Fakat elli bin markla giderken bir, bir tedirgin oldum ki. Ama dedi iman konusunda hiçbir sıkıntı yaşamıyorum. elli bin markı düşündüğüm kadar imanımı hiç düşünmedim. Ayet-i kerime şeytan diyor ki yolun başına, sonuna, ortasına, kenarına duracaksın. Yoldan gidenlerin hepsini yoluna azdıracağım. Baksana diyor. Para, yat, kat, çocuk. Ne, ne olursa olsun sizi Allah'tan alıkoyan, deminki söylediğim manada size kibir veriyorsa yaptığınız ibadetler bile, öyle mi? Evliyaların şeyleri, evliya hayatlarını çok severim. Daha önce de söyledim. Mütevazi isyankar, itaatkardır. Onun için bizde kumarcılar, meyhaneciler, ben şahsen cami cemaatinden onlarla çok daha iyi anlaşıyordum. Çünkü cami cemaati beni okutuyordu. Onlar okutmuyordu. Niye biliyor musun? Hocam bir şeyim yok ki benim, kurban olayım. Sakatım ya. Ben fakirim, hiçbir şey yok hocam. Ne dersen baş üstüne. Mevlana Hazretleri'nin de başına hep böyleler toplanıyormuş. Affedersin, sağdan soldan hepsi demişler bu ne ya, başındakilerin hepsi. O diyor ki aletin bozuğu tamirciye gelir. Hem de bunlar kapısız, penceresiz, bacasız ev gibi. İstediğin yerden gir. Öbürleri müstehkem kala gibi. Kapı kilitli, pencere kilitli. Nereden gireceksin adamın gönlüne? Ben adamım diyor zaten. Kapıyı açmıyor ki. Allah Allah. Yani e, isyan eden mütevazi, itaatkar. Bak şimdi. İtaatkar kibirli, isyankardır. Onun için ben hacca gittim. Bana ne kaç tane gittiysen gitti. Zinnun Mısri Hazretleri yetmiş beş defa hacca gitmiş. Köpeğin birisi aç. Yolda kervanda yiyecek bitmiş. Diyor ki haccımın hepsini vereceğim, bana bir ekmek parası verirseniz, bir ekmek verirseniz. Veriyor. Beyazıt Bestami Hazretleri kendi haccının hepsini üç ekmeğe satıyor. Ondan sonra nefse diyormuş ki, nefs ikide bire diyormuş ya Beyazıt sen elli tane hac ettin, yetmiş tane, elli. Sonra nefse demiş, kaldı mı bir şey? Yok ki, sattık ya. Allah Allah. Galu lene a'malena ve lekum a'malikum. Yani bizim amelimiz bize, sizin ameliniz size. Yani Allahu Teala'nın bütün güzellikleri Allah'tan bize. Yani ne kadar güzellik varsa Allah nimeti vermiştir. Kötülüklerse nefsimizden. Deminki telefon edip de kestiğim arkadaş Umre'ye gitti geldi. Benim Maraş'taki en yakın arkadaşlarımdan. Yani işte Sadık gibi. Ee, Baktım öyle şeyle işte hani şey mi? Bizde bağışlayın içinizde hacı varsa alınmasın da haçtan geldik mi öyle yapar bizim hacılar. Aman maşallah meclise. Süs yapma bari. Güzeldi maşallah. Sade ol ya, ne gerek var. Şimdi baktım o biraz süsleniyor şimdi. Arkadaşım da ya. Umre'den geldi. Hacca gitti bir de Umre'ye gitti. E de bakıyorum da diyorum havalara giriyorsun ha filan. Şimdi bir, benim de mantığım bu. Babamın şey değil ki. E, öte haber ha derken ver şu hac, umreni bana ver. Bakıyorum da havalara giriyorum filan, umreni ver. Bir ay, bir hafta dayandı. Bir hafta. Bir hafta sonra verdim ya dedi. Şimdi zorla veriyor ama. Ben de elime kaldırdım, ya Rabbi bunun umresi kabul olmuşsa anasının ruhuna bağışladım dedim. Bundan sonra umreye gittim diye bana hava atma. Onun için demin dedim hocaymış hacıymış. Din hocanın, hacının, babasının malı değil. Din Veysel Karani gibi gönül insanların dinidir. Dini belli bir yerlere hasretmek pozitivizm dediğimiz batının akılcılık şeyinden gelen, Hristiyanlıktan gelen, aklı putlaştıran, ilmi putlaştıran e, ve kiliseyi e, başka bir aleme sokan hakim kültür ya Batı, bize onun için üstümüze gelmiş. Bizim Müslümanlar da oradan zannediyor öyle bir şey. Öyle yok. Biz de inne ekramakum indallahi etkaküm. Allah'ın yanında en kıymetli olan deminki söylediğimiz çöplüğü temizleyen adamdır abi. Kalp çöplük gibi. Baksan Mevlana Hazretleri öyledir. Yaptığımız ibadetlerin kokusunu melekler alır. Birinci kat göğe çıkar, ikinci kat laboratuvar varmış oralarda. Kokluyormuş mesela. Gel bakar şunu namazını bir kontrol edeyim. Hmm, bunda riya var, at aşağı. Bunda haset var, at aşağı. Yedinci kattan aşağı atılan namazlar varmış. Soğan sarımsak kokusu gibidir onlar diyor. Her günahın bir kokusu olsaydı benim yanıma yaklaşamazdınız diyor Evliyanın biri de. İyi ki bildirilmiyor. Hatta Mevlana Hazretleri bir yerde der ki, içki büyük günah, insanı sarhoş eder. Allah onu örnek olsun diye yarattı. Mesnevi'de var. İçki, bak şimdi. Haset büyük günah. Kibir büyük günah. Riya büyük günah. Haset olan bir adamın kokusundan melek yanına yaklaşmaz. Kibirlinin yanına kokusundan melek yanına yaklaşmaz. İçki içen gibi kokuyor. Bu örnek olsun diye Allah onu koydu. Hmm. O zaman ne yapacağız? Kendimizi aratacağız. Yani şimdi Maraş'ın derdi, İstanbul'un derdi, düz içinde bir konuşmaya gittim bağışlayın da düz içinin de böyle sol mantık insanları çok güçlü giderken uyardılar özellikle. Hocam dikkat edin dediler. Bak vallahi kürsüdeyken sana müdahale edebilirler. E, oranın işte eski Hasan Ali Yücel'in şeyleri var. E, enikleri, cücükleri var. E, komünizmin e, ana arterlerinden bir tarafı var. E, buraya geldik. Tabii korkumuzdan da biraz biz öyle çok yürekli mürekli bir şey zannetmem. Konuştuğuma bakınca bin beş yüz lira adamım dedim ben. Görevden alındık diye vazgeçtik. Aynı buraya geldik. Dedik ki bak kardeşim seni sabah Allah Ankara'dan sormayacak. Ankara'nın derdini Tayyip Erdoğan'la Kemal Kılıçdaroğlu çeksin. Sana Allah Allah.
on senedir, yirmi sene, otuz senedir konuştun. Ne kazandın? Ama şuradan beş tane abiyle gönüllerini kendilerini tanıtma noktasında bir görev varsa, ha bak bu işe yarıyor. Siz önce kendinize bakın. Sonra ne oldu biliyor musun? Haber geldi. Ya hocayı getirin de bir daha konuşsun diyorlarmış. Tabii kırk beş elli dakika öyle konuşunca e, ortaya gidiyor. Biraz da şu aslında doğrusu da oydu. Doğrusu da o. Herkes kendisine bir baksın ya. Kendine bir dön bak ya. Hanımından önce, babandan önce, kocandan önce, çocuğundan önce bir kendine bak ya. Hanım bağırıyor bir gün bana, bahçedeyiz. Bu çocuklarım benim sözümü tutmuyor. Ben de iyi hoş zamanım herhalde. Ne var? O mutfaktan var ya, ben oturma odasındayım. Sen de benim sözümü tutmuyorsun. Yukarı geldiğiniz yer. Şimdi hanım da tabii kurt artık. O da yıllarca benden beraber yaşıyor. E sen kimin sözünü tutmuyorsun? Ne var kızını bilmeyecek. Ben de Allah'ın sözünü tutmuyor. Yarım tutuyor. Bazen tutuyor. Ya. Ama Allah dilerse demin geçti. Nuh Aleyhisselam'ın karısı gibi imtihan da olur. Nuh Aleyhisselam'ın oğlu Kenan gibi de olur. Orada Nuh Aleyhisselam'a sorumluluk yok. Orada sorumluluk yok. Ben elimden geleni yaptım. Yani ben kendimi arıtma noktasında, kendi nefsimi temizleme noktasında, deminki söylediğim estağfirullah okuduğum yerde de o zaten. فَاَلْهَمَهَا فُجُورَهَا ve takvaha. İnsanın içine fucuru da takvayı da yerleştiren Allah Celle Celaluhu. O zaman bizim içimizdeki fucurla takva, yani e, ne diyelim ona? E, İsa Aleyhisselam gibi, Musa Aleyhisselam gibi, Firavun gibi, Haman gibi. Bunu herhalde geçen sene kaldıramayıklar beni döveceklerdi. Tam oraya geleceğim şimdi zaten. Devam edeyim. Az şuradan bir iki daha okuyayım. Bir dem çıkar arş üzere, bir dem iner taht sera. Bir dem sanırsın katredir, bir dem taşar umman olur. Uçarsınız. Ee, uçmuyorsunuz değil mi rüyalarınızda? Niye? Ben eskiden uçardım, uçamadım.
Yatak çok rahat.
Değil mi? Ya vay vay. Şimdi uçuyorum, damdan dama uçuyorum. Eskiden damdan aşağı uçardım. Öyle uçma olmaz. Yukarıya doğru uçacaksın. Yalnız e, tabii yeni belki şey olmaz, e, riya olmasın ya. Çok sağlıklı bir adam değilim ben. Dilimin çok freni yok. İlk sohbete bu sene ilk programı başladık. elli altmış tane genç. E, dernekte e, uçmadım ama gece rüyamda elhamdülillah, hamdenlillah, şükrenlillah. Abi İzessemâ'un Fetarat suresini Vladimir Putin'in yanında okuyor biliyor musun? Vladimir Putin kafasını tuttu dinliyor. Öbür hafta dedim ki çocuklara bravo lan. Vallahi sohbetimiz kabul oldu çocuklar. Yani buradaki benim yaptığım sohbet, oradaki o anlamda söylüyorum. Vladimir Putin'in karşısında cihad ediyorum. Sadaka yok, cihat yok. Nasıl cennete gideceksin diyor Peygamberimiz. Cihat nedir? Allah adına yürümektir. Mesnevi sohbetine gelmek baba yiğitlik ister. Onun için kutluyorum. Mesnevi sohbeti değil, dini sohbet fark etmez. Din adına bir adım atmak.